Abi yetti artık Tezak Motor, Tezak Motor diyeceğinizi duyuyorum, hissediyorum ama bakın gençler sayayım. Yani şimdi saydım dokuz tane markanın Antalya bayi. Yani e, çek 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 bitmiyor. Bugün ne var bugün menüde? Bugün Peugeot Django yüz elli Sport var. Sport. Ee, birazdan size anlatacağım neden Sport olduğunu. Bunun bir de Evasion modeli var. Bir de Chocolate modeli var da Chocolate o renginden dolayı kahverengi diye Chocolate demişler ama şu anda yok. Ee, şimdi sadece Evasion'la, Evasion içeride bunun iki renkli, parlak iki renk, renkli olanı. Bunda bir takım farklılıklar var. Bugün Sport'u çaldım. Dedim ya, yani Tezak Motor'da hani benim için e, cennet burası çünkü envanterinin yaklaşık yüzde sekseni scooter olduğu için Tezak Motor'un, yani dokuz tane marka saydım zaten şimdi burada. Bir daha sayayım. Haojue, Falcon, Peugeot, S Y M, Motolux, Yuki, S T Max, ee, başka var mı? Belki daha bir tane daha vardır. Ha bak mesela Motoron da var burada. Burada yazmamasına rağmen. Yani ha bir de T V S var. T V S'yi de şurada yazmışlar. T V S'yi de göstereyim. Yani burada dokuz tane falan marka var. Çek çek bitmiyor. Bugün çaldığım motor Peugeot Django yüz elli i. Bunun daha önce Marmaris'te bir bayide <clears throat> elliliğini çekmiştim bundan iki sene evvel galiba. Şu anda elliliği burada yok. Ee, şu anda elimizde olan bu siyah renkli Django Sport. Şimdi neyse anlatacağım, detaylarını anlatacağım size ya. Şimdi binelim yine şu bizim arka meşhur park var ya. Kanalı takip edenler o meşhur parkı bilir. Abi yine mi aynı park diyeceksiniz ama şimdi gençler şuradaki gürültüde benim video çekmem mümkün değil. Ee, orası sakin diye oraya gidiyorum. O yüzden ee, kusuruma bakmayın. Öyle sakin sessiz bir yer olduğu için. Frenimize basıyoruz. Marşa basıyoruz. Zırt diye çalışıyor. Tabi bu ellilik olmadığı için gayet güzel bak. Gazını açtım mı yürüyor. Hiç itiraz yok. ellide itiraz var. Sen diyor bağırttır ben anca giderim diyor. Şimdi yüz ellide böyle bir şey yok. Ee, bu da, bu da sıfır bir motor. Sıfır sıfır bir motor yani. Sıfırın da sıfırı. Sıfır kilometre şu anda. Ben şimdi yine üç kilometre yaparım buna. Şimdi kanalı dedim ya, kanalımı takip edenler benim aslında Peugeot scooterlarına, Peugeot markasına nasıl baktım az çok biliyorlardır. Özellikle bak sağ üstte linkini koyayım. Daha önce Speedfight'ın, Speedfight yüz yirmi beşin videosunu çekmiştim. Ve onun başlığı da en beğendiğim yüz yirmi beş C C demiştim. Şimdi buna da en beğendiğim yüz elli diyeceğim herhalde. Sinyalimizi verelim. Bip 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 ötsün. Ondan sonra Tabii benden hani ellilikte falan yapmıyorduk da yüz ellilikte de öyle top speed yani beklemeyin. Benim için önemli olan zaten top speed değil de şu, bak şu gidiş var ya bak. Şu gidiş var ya, benim için önemli olan o. Yani ne kadar çabuk hızlanıyor. Çünkü bunu sonuçta yüzde doksan şehir içinde kullanıyoruz. Şehir içinde de e, yani yapacağınız sürat nedir ki? Hani İstanbul'da şeye çıkarsanız, adını sen getir, otoyola, çevre yoluna çıktığınız zaman yani yüz yüz onları falan isteyeceksinizdir. Onun dışında zaten şehir içinde yapacağımız süratler hep böyle yetmiş seksen, yetmiş seksen, daha fazla değil. Egzoz sesi hoşuma gitti yalnız. Böyle e, çok değil ama tok. Çok değil ama tok. Bak bir daha verelim gazı. Yani işte şehir içinde, şehir içinde insanı mutlu edecek e, güç, itme gücü bu. Tork. Bunu zaten birazdan size teknik verilerini okuyacağım. Bunun torku beygirinden yüksek. Zaten bir scooter'ın gençler eğer torku beygirinden yüksekse kesinlikle alın onu. Yani o, o çok tatmin edicidir. Tork beygirden yüksek oldu muydu çok tatmin edici bir hal alır. Bizim park nerede abi? Bizim park burada. Ne yapayım? Park e, bak sakin, sessiz, boş. O yüzden burada video çekmek gayet rahat oluyor. Top speed de yapmayacağımız için. Zaten yine motorun plakası yok her zamanki gibi. Gelebileceğim en fazla yer burası. Şimdi ben yine şuraya durayım. Soyunayım, döküneyim. Şöyle. Hatta bu seferden hep elimle sonradan çevirmek zorunda kalıyorum. Ben şimdi döneyim ya şöyle güneşe doğru. otuz üç derece yazıyor. Birazdan anlatacağım size. otuz üç derece. Şöyle döneyim, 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 döneyim. Şöyle durayım. Bakın bunda yan ayak var. Speedfight'ta buna şikayet etmiştik. Yan ayak niye yok diye. Django'da var. Django'nun yan ayağı da var. Orta sehpası da var. Her şeyi var. Şimdi bana bana otuz saniye, size bir saniye değiştiriyorum pat diye kaskı kamerayı ayırın birbirinden geliyorum. Evet, yine <laughs> soyundum, dökündüm. Kamerayı kasktan ayırdım. Şimdi bizim meşhur parkta size Peugeot Django yüz elli i Sport'u şöyle bir tanıştırayım. Şimdi e, Peugeot'un e, Türkiye'de sattığı yani Django'nun üç tane ayrı versiyonu var. Biri bu Sport, biri Evasion denen model, bir de Chocolate var. Yalnız onlar tahmin ediyorum bunların hepsi iki bin on sekiz model. Şimdi iki bin yirmileri geliyor yolda.
E, onlar bitti tahmin ediyorum. Chocolate yok herhalde. İşte e, Evasion'ın da bir beyaz kırmızısını gördüm Tezak Motor'da. Bir de onun beyaz mavi, beyaz turuncu olanı var galiba. İşte o renkler e, kalmadı tahmin ediyorum ama iki bin yirmileri yolda. Yani onun haberini aldık. Tahmin ediyorum bir otuz kırk gün içinde falan Türkiye'de olacak, satışa sunulacak. Şimdi bu bunun onlardan farklı özelliği ne? Yani hem e, böyle desen farklılığı var. İşte burada bir S Sport e, yazısı, mat renk, o önemli. Bunun bir de eskiden tahmin ediyorum çivit mavisi vardı. O artık yok. Ya da ellerinde kalmamış, bilmiyorum. Belki de gelecektir iki bin yirmilerin arasında. Bir de özelliği, işte en büyük özelliği tek çift sele opsiyonu olması. Yani şu kapak çıkıyor. Yanımda getiremedim, kusura bakmayın, gösteremiyorum ama şimdi hatta durun bakayım, bulayım resmini. Bu, bulmayayım resmini. Resmini de bulmama gerek yok. Çünkü bu çift sele. Bunun arkası var. Selenin arkası. Onu size zaten satın aldığınızda veriyorlar. Şu kapağı da veriyorlar. İster tek kullanın, bu kapağa bir vidası var. Takıp çıkarıyorsunuz. Yerine selenin arka kısmını takabiliyorsunuz. Çift kişilik sele oluyor. Geçenlerde bir video çekmiştim Aurora Cappuccino'yu. Demiştim ki e, Peugeot Django'nun klonu olmuş diye. Şimdi benim kanalı takip ediyorsanız benim zaten Peugeot scooterlarına bakışımı az çok biliyorsunuzdur. Yani bir Speedfight'ın mesela sağ üstte bak linkini koyayım. Daha önce Speedfight'ın yüz yirmi beşliğin videosunu çektiğimde en beğendiğim yüz yirmi beş C C demiştim. Hakikaten öyle. Yani e, Peugeot scooterlarını ben bir kenara ayırıyorum. Yani tabii ki çok çok daha iyiler var. Yani mesela bunun rakibi nedir? Vespa'dır. Vespa'nın e, işte G T S modelleri tarz olarak ona benzer. Bence e, Peugeot Django'nun da Türkiye'deki tasarım olarak, e, imaj olarak tek rakibi bence, bence Vespa. Yani onun dışında Peugeot taklit eden değil, hiçbir zaman taklit edilen bir marka. Yani hiç başkasını da taklit etmiyor. Kendi dizaynlarını, kendi tasarımlarını yapıyorlar ki kalite olarak da, parça kalitesi olarak da e, ben Türkiye'deki en iyilerden bir tanesi olarak görüyorum. Scooter'larda tabii, yani bu kendi sınıfında. Şimdi kalkıp da bir üç yüz beş yüzlük motorlarla kıyaslamıyorum bunu. Yani e, kendi sınıfında en iyilerden bir tanesi. Kime tavsiye ederim? Bak onu daha önce söylemedim. Şimdi söyleyeyim. Yani Peugeot Django'yu kime tavsiye ederim? E, bütçesi makul olup da yerinde olup da e, tarz isteyen motosiklet sürücülerine kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi size şöyle kısaca bir teknik özelliklerini de bir okuyayım. Bir yandan da gösteriyorum işte size motoru. E, yüz elli bir santimetre küp motor hacmi var. yüz elli diye geçiyor. yüz elli bir. dört zamanlı e, iki sübaplı Euro dört motora sahip, hava soğutmalı, elektronik enjeksiyonlu, Onun zaten çalıştır çalıştırmaz e, hemen vız diye sesi geliyor benzin pompasının. on bir nokta altı beygir gücünde, on iki beygire yakın. Yalnız torku daha yüksek. Dedim ya biraz önce, yani torku beygirinden yüksekse korkmayın alın diye. on bir nokta dokuz Newton metre torku var. Yakıt tüketimi de resmi verilerine göre iki nokta dokuz litre, yüz kilometrede iki nokta dokuz litre. Ee, on iki inç lastikleri var. Önde ve arkada yüz yirmi yetmiş on iki. Ee, her Peugeot'da olduğu gibi bunda da bakayım size teyit edeyim, söyleyeyim. C S T marka diyeceğim. Bir yandan bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Markasını şimdi şurada göremedim de arkadakine bakayım. Ee, denk mi geldi? Neyse, yani genelde C S T marka, evet C S T şimdi gördüm arkada C S T marka lastik kullanıyor. Ağırlığı yüz otuz beş kilo, sekiz buçuk litrelik yakıt tankı var, benzin deposu ve yedi yüz yetmiş milimetrede sele yüksekliği. Sele ne çok alçak ne çok yüksek. İşte biraz önce üzerine oturduğumda baktım. Birazdan da size e, şuraya kamerayı koyar gösteririm. E, boyum nasıl? Yani benim boyum bir yetmiş beş, işte altımda nasıl duruyor onu da gösteririm. Şimdi sele altı teknik verilerinde sele altı bagaj kapasitesinde bir tam kask alıyor dedi. Ben biraz önce kendi L S iki kaskımı denedim. Şu telefonumu da şuraya koyayım. Pardon. Kask içine oturdu. Yalnız e, kalıbından dolayı herhalde kaskın tahmin ediyorum e, ölçüsünden kapak, yani sele kapanmadı. Belki medium large kaskları, yani kalıbı daha ufak kaskları içine alacaktır ama kask koltuğun selenin altına oturuyor. Onu da söylemişken hadi açayım göstereyim. Yani derin güzel bir selesi var. Belli ki öyle dizayn edilmiş, tasarlanmış. Aşağı doğru şuraya doğru derinleşiyor selenin altı. Ee, benim kaskım aldı, içine oturdu ama kapak kapanmadı. Ama işte diyorum yani medium, large o kaskları, kabuğu daha ufak, kabuk yapısı daha ufak kaskları alabilir. Ee, sele altında hadi açmışken de bakıyorum. Yani böyle bir başka bir şey yok. Şurada bir kapak var, o bizi ilgilendirmez. Dedim ya bakın şuradaki tek bir vidayı sökerek bunu kaydırarak tırnaklarını yerinden çıkarıyorsunuz. Bu arka kapak çıkıyor ve bunun yerine selenin arka parçasını takıyorsunuz. İki kişilik oluyor. Böyle de tek kişilik. Şimdi şu tarafa geleyim. Göstergelerden başlayalım. Ne var? Dijital analog karışımı göstergeleri var Django'nun. Bakayım güneşte görebilecek misiniz? Açıyorum. Şimdi ilk size gösterdiği şey bir rakam çıktı orada, dört bin dokuz yüz doksan sekiz. Bunun belli ki bakım aralıkları beş bin kilometre ve bu motorda daha henüz işte iki kilometre yaklaşmadığı için onu size sürekli ilk açtığınızda gösteriyor. Bakıma ne kadar kaldı? Bunu da tahmin ediyorum servislerde sıfırlıyorlardır. Tekrardan yani beş binde bir beş binde bir bakıma götürüyorsunuz. Ee, şu orta dijital kısımda en üstte saat var. Onun altında Dış sıcaklığı gösteriyor ki e, birçok böyle yüz ellilik yüz yirmi beşlik scooter'da onu göremezsiniz. Bakın bu özellik dış sıcaklığı gösteriyor. Altta toplam kilometre sayacı, bir kere bu düğmeye basınca günlük sayaç geliyor. Alt taraf benzin göstergesi. Şurada da e, bir kar ışığı, şey kar figürü çıkıyor. Demek ki hava soğuduğunda sizi buzlanma olabileceğine dair uyarıyor. Öyle bir özelliği var. E, hız göstergesi kadranı da analog. Şimdi burada yüz yirmi yazıyor ama zaten yüz yirmi beş cc scooterlar eğer yüz yüz on kilometreye çıkıyorsa bu da tahmin ediyorum en aşağı yüz yüz ona çıkacaktır. Hatta yüz yirmiye kadar da gidecektir bunun sürati. Çünkü sonuçta on iki beygire yakın motoru var. Ee, ve yani yüz elli bir cc motor yüz on yüz yirmiye kadar gideceğini düşünüyorum. Ben tabii yapamıyorum o süratleri burada. Yazık günah yeni motora. Kontrollere bakalım. Ee, selektör özellikle uzun kısa far, sinyaller. Açtığım zaman biraz önce gösterdim. Bakın bip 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 ötüyor. Şurada da göstergede ışığı yanıyor. Ondan sonra korna. Kornası tekli korna galiba tahmin ediyorum. Güzel, normal bir kornası var. Burada dörtlü sinyalleri var. Yine dit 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 ötüyor. Dörtlü sinyalleri. Alt tarafta da marş düğmesi var. Ondan sonra cığıma. Şimdi şu kontağı kapatalım. Hazır buralarına bakarken bunda tahmin ediyorum immobilizer de var. Çünkü burada kırmızı bir ışık yanıp sönüyor sürekli. Ha, gördünüz mü? Tahmin ediyorum immobilizer özelliği de var. Peugeot Django'nun şu anahtarını da bakın göstereyim size. Bunun göbeğinde eğer çip varsa tahmin ediyorum immobilizer özelliği de vardır. O kırmızı ışık babamızın hayrına yanmıyor burada. Evet. Şimdi muhtemelen bunun içinde de bir çip vardır. Bu ana anahtarı büyük. Şu da vale anahtarı mı diyelim artık. Yedek anahtarı. Bunun biraz ufak boylu. Ama işte normal herhalde Peugeot araçlarında olduğu gibi böyle kocaman bir de anahtarı var. Şimdi şu e, şuradaki gözlere bakalım. O gözler e, kontaktan açılmıyor. Böyle ayrıca bir kilit koymuşlar. Sola çevirdiğinizde benzin deposu açılıyor. Sağa çevirdiğinizde bir saklama gözü var. İçinde de şarj çıkışı var. Sola çevirdiğinizde burası açılıyor. Benzin deposu burada. Dedim ya sekiz buçuk litre benzin kapasitesi var. Gayet güzel, kaliteli bir şekilde tık diye kapanıyor. Sağına geleyim, şu tarafına. Bu anahtarı sağa çevirdiğinizde de bu saklama gözü kapağı açılıyor. Şimdi tabii kontakta olsa bu işler daha kolay. Hani bu bir ekstra bir iş. Onu oradan çıkar oraya tak. Ee, bilmiyorum. Yani seven de olur, sevmeyen de olabilir. Burada böyle çok e, derin olmayan bir saklama gözü var. Bu tahmin ediyorum sadece telefonunuzu şarj edebilin diye koymuşlar. Ki netekim şurada da bir kapak var. Açayım göstereyim. Bakın bu e, U S B çıkışı değil, çakmaklık. Yani on iki volt çıkış. Buna bir adaptör takmanız gerekiyor. O adaptörle e, telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Yine tek elle iş yapmaya çalışıyorsunuz. Ha, kapattım. Telefonunuzu da tahmin ediyorum şuraya koyuyorsunuz. Burada cep telefonunuzu şarj etme imkanınız var. Yine güzelce tık diye kapatalım. Ee, Aynalar. Yani tarz aynaları tarz. Kendine has tarz aynaları var. Hatta şeyde de işte Aurora Cappuccino'da da aynı aynaları. Aynaları da aynen kopyalamışlar. Yine böyle bunu gövde renginde değil, açık gri, metalik ama e, boyalı şu dış kısmı. E, tamamen kendine has güzel kaliteli aynaları var. E, şöyle kollarımı da hatırlı dur bakayım düşüneyim gelirken. Ya o kolları da öyle çok göstermiyor. Yani ince, tam ince ayarı yapılsa kolları da hiç göstermeyecektir. Tabii şu e, fren manetlerinden şu korumaları, muhafazaları çıkarmamız gerekiyor. Üstünde kalmış. Dedik ya sıfır motor. Ön aydınlatmasına gelelim. E, far dışında hepsi L E D aydınlatma. Hatta kontağı açayım. Şimdi hepsi zaten yanacak. Kontağı açmış olalım şuradan. Bzzz, hemen şey devreye giriyor. Ön far, ön far halojen. Şurada siz güneşten göremeyeceksiniz. L E D pozisyon lambası var. Bembeyaz, çok güzel yanıyor. L E D pozisyon lambası. Ondan sonra sinyallerini de yakalım. Dörtlülerine. Bip bip bip. Ne kadar kuvvetli ötüyor ya. Dörtlü sinyalleri, yani sinyaller de bu şekilde yanıyor. L E D. Hemen arkaya geçelim. Arka tamamen L E D. Sen ötmeye devam et. Ben çekime devam edeyim. E, kuyruk lambası çok böyle kendine has. Yani çok da böyle şeyle açılı yapmışlar ama gece yani karanlıkta çok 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 güzel görünüyor. Bakayım şöyle üstünü kapatsam görünür mü? Yani şey L E D. Ne diyorlar buna? L E D şeritli mi? Çok hoş. Yani tamamen kendine has. İşte arka sinyaller de böyle. E, tahmin ediyorum plaka lambası L E D değil. Plaka lambası normal ampul. Sinyalleri kapatalım. Dörtlerini kapatalım. Kontağını kapatalım. Yani dedim ya işte ön far dışında hepsi L E D aydınlatma. Ön farda güzel kuvvetli bir halojen ampul koymuşlar. Şimdi frenlerine gelelim. Django, Django yüz ellide yani bütün model Evasion'da öyle, bu da öyle tahmin ediyorum. Ön A B S, disk fren, arka disk fren ama A B S değil. Ee, herhalde bu Euro dört normlarında, standartlarında ya kombine olacak ya da ön, sadece ön A B S, yani en azından ön A B S olacak. O olmazsa tahmin ediyorum kombine fren sistemi zorunluluğu var. yüz yirmi beş C C ve üstünde. Bunda da öne A B S koymuşlar. Ee, işte böyle çift pistonlu bir kaliperi var. Disk fren, arkası da disk tabi. Arkayı da göstereyim size. Kampana değil, disk fren.
Ondan sonra yine Smart Motion teknolojisi var bunda. Onu Speedfight'ta da anlatmıştım. Hem performansına hem de yakıt tasarrufuna etki eden, tahmin ediyorum işte Peugeot'a özel has bir sistem. Smart Motion. Şimdi e, Evasion'dan bir farkı da şu arka şeyi, tutma demiri. Çanta demiri değil zaten de. Bunda çanta demiri yok. E, onu nasıl hallediyorlar bilmiyorum. Arkaya ekstradan çanta taktırmak isterseniz. O işte o Chocolate'da var. Arka çantası var Chocolate'da. Bunda böyle parlak krom kaplı bir demir koymuşlar. Evasion modelinde biraz daha farklı bir yan tutma demirleri var. Bunda farklı. Yani bunun tarzı işte böyle ufak tefek değişikliklerle bu sportu bu hale getirmişler. Onun dışında başka ne anlatmadık ne anlatmadık diye düşünüyorum. Şurada yine torba falan vesaire çanta asmanız için böyle açılıp kapanan bir kancamız var. Böyle güzelce. Yani dedim ya, ister tek kişilik kullanın, ister çift kişilik. E, deri deri olma ihtimali var mı diye bakıyorum. Şeyin döşemesini çok da güzel. Bak buraya Peugeot ismini de kazımışlar mı diyeyim, basmışlar. Yani burada Peugeot ismi de yazıyor. Gayet güzel, deriye yakın bir sele kaplaması var Django'nun. Ben elliliğini de çok sevmiştim. Ee, zaten yüz elli kasa olarak aynı, hiçbir farkları yok. Buraya bir etiket koymuşlar. İşte tek kişi de lastik hava basınçlarını gösteriyor ama bunları da bar olarak yazıyorlar. Tabii Türkiye'de bar değil. Siz benzinliğe gittiğinizde P S I, P S I diye olur. Onları hep çevirmeniz lazım. bir nokta sekiz, iki, bir nokta sekiz, iki nokta iki diyor. Ondan sonra ön arka lastiklerin yüz yirmi yetmiş on iki olduğunu söylemiştim. Evet, başka ne anlattık anlatmadık diye düşünüyorum. Herhalde bir şey atlamadım. Tarzım olsun istiyorsanız e, ve benim Peugeot motorumda <laughs> yan ayak olsun istiyorsanız Speedfight'lara da buradan sesleniyorum Peugeot yetkililerine. Allah'ını severseniz ne olur Speedfight'lara da koyun yan ayakları ya. Yani sene iki bin yirmi. Niye yan ayak yok diyeceğim. Şimdi Speedfight'a gitti aklım da. Eğer tarzım olsun diyorsanız sizin imajınıza e, uyuyorsa yani tercih edilecek bir model. Peugeot Django Sport ya da Evasion ya da Chocolate gelirse iki bin yirmide e, tahmin ediyorum otuz kırk gün içinde, yani tem-, Temmuz sonu belki de Ağustos başında falan herhalde Türkiye'de olacak. Yalnız tabii yeni gelen iki bin yirmilerin fiyatları bugünküyle aynı olmayacak. Şimdi fiyata gelmişken onu da söyleyeyim. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Aklımda kaldıyla çünkü bayiden çıkmadan önce sordum. Yanlışsa aşağı yazarım ama yanlış değil. yirmi dört bin dokuz yüz liralık bir fiyatı var. Peugeot Django ikisinin de, Sport'un da Evasion'ın da. Aslında bu biraz daha pahalıymış. E, Tezak Motor'da sordum da aslında bu biraz daha pahalı, fiyatı yüksek ama biz aynı fiyattan veriyoruz dedi. yirmi dört bin dokuz yüz Haziran iki bin yirmi itibariyle.
Yeni geleceklerini tahmin ediyorum e, artacak fiyatı. Yani çünkü ülkeye girişleri bunlar iki bin on sekiz model, o zamanın döviz kurundan gelmiş. Şimdi kiler başka bir döviz kurundan ülkeye girecek. Yani yirmi sekiz civarı falan olacağını tahmin ediyorum yenilerinin. Ha, fiyatlar yüksek yüksek diyebilirsiniz ama e, ya dedim ya, yani benim nazarımda bunun rakibi, yani tam kalite olarak her şeyle e, birebir motor hacimleriyle falan şey yapmıyorum bunu. Ama tarz olarak bunun tek rakibi şu anda Türkiye'de Vespa benim için. Tabii Vespa'nın artık üç yüzünden başlıyor. Yani Vespa G T S üç yüz, iki yüz ellisi bile kalmadı. Ama işte bunun, bu tam şehir içi motoru. yüz elli cc, torku çok güzel, hızlanması güzel. Ha, bu arada hava soğutmalı olduğunu söylemiş miydim? Ee, hava soğutmalı. Ondan sonra bak jant kapağı bile var ya. Yine tek taraftan bağlı lastik. Bunun da arka lastiğini sökmek için öyle paldır küldür egzozu indirmek zorunda kalmazsınız. Jant kapaklı, nikelajlı. Yani Peugeot otomobillerin de o e, kalitesi, imaj kalitesini bak bu motora da olduğu gibi yansıtmışlar. Ben seviyorum Peugeot'u ya. Yani evet, biraz belki pahalı olabilir rakiplerine göre, yani aynı kategoride yüz elliliklere göre ama tarz, tarz, imaj, tarz yani. Tekrardan üstümü giyineyim. Atlayalım. İnşallah bir şey unutmamışımdır diye düşünüyorum. Ee, unutmadım herhalde ya. Aynalarını gösterdim değil mi? Gösterdim. Evet. Tekrar atlayalım. Bayiye geri dönelim. Ben de orada videoyu kapatayım. Ee, size bir saniye, bana otuz saniye müddet verin. Hemen geliyorum. Evet. Giyindim, kuşandım. Kontağımızı açıyoruz. Zıt. Bitmesini bekliyorum. Ha, şimdi bitti. Benzin pompası. Bak aynaları demin şey yapıyordum. Aynaları yok ya, kolum molu göstermiyor. Gayet güzel. Buna ince ayar yaptım mı kolunu falan kolay kolay göremezsin. Hadi Django, yürü yavrum. Şimdi gelirken size söylemedim de e, aklınızda bulunsun. E, motorun lastiklerinin de şey vardır, rodajı. E, iki yüz üç yüz kilometre, bunlar da yeni. Bu yeni lastiklerin üzerinde böyle bir e, kaplama bir şey var. Onu bayatlamasın diye malzemesi lastiğin kauçuğu şey yaparlar. Üzeri bir şeyle kaplanır. Böyle bir parlak, böyle garip bir zımbırtıyla, her neyse. Onu atana kadar lastiğin de rodajı vardır. Dellenmemek lazım. Çok güzel ya. Torku çok güzel. Beğendim. Ben zaten yani ben Django'yu hep beğenirdim ya. Yani tam şehir içi motoru.
Dedim ya şöyle bak, görüntüsünü çekmeyi unuttum, görüyor musun? Neyse ya boyum bir yetmiş beş, hiç öyle e, sırıtacak falan bir hali yok altınızda. Yani cüssesi müssesi gayet yerinde. Şuradan gideyim geldiğim yerden. Bakayım bugün kaybolacak mıyım? Hep gözüm şu pazarda, pazarın içinde çekim istiyorum ama orası da hep kalabalık. Arabalar park ediyorlar. Nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik değil mi? Sinyalimizi verelim. Çok güzel. Frenlerini de bir yandan kontrol edeyim. Frenlerin de rodajı var ha. Yani frenler de öyle pat diye tutmuyor bak. Bir süre geçmesi lazım. Mesela şimdi biraz anice fren yaptım ama vakit aldı motorun durması. Ben nereden ha düz düz gidersem çıkar mıyım çıkar mıyım bakalım. Belki de çıkmayabilirim. Şuradan evet sola dönecekmişiz. Yavaş yavaş öğreniyorum gençler. Az kaldı. Bu videoları ilk kez seyredenler bu deli midir ne diyor diyebilirler ya. Bak şimdi sinyal vermedim. Yani iki bin yirmilere gelmeden önce diyebilirsiniz ki abi iki bin on sekiz motor mu alacağız? Ya sonuçta bunlar da sıfır motor. Yani bir farkları yok ki. E, hiç kullanılmamış sıfır motorlar. Ama fiyat olarak şimdi avantajlı. Yani iki bin yirmiler geldiğinde işte bugünkü fiyatın üzerine belki de dört bin liraya yakın falan daha bir fark gelecektir. Abi herhalde o tarafa dönecek. Biz de şuradan geçelim. Yani ellerindeki stoklar bitene kadar işte bu fiyatları e, sunuyorlar tüketiciye. Özellikle Tezak motorun daha şey yani cazip fiyatları. Bir daha basayım. Çok güzel. Şeyde de Speed Fight'ta da bu torku hissediyordum. Bak bunda da var ama bununki daha güçlü. Yani ona göre. Çünkü o yüz yirmi beşti, bu yüz ellilik. Bunun torku ona göre nispeten biraz daha fazla. Tarz. Evet. Şu kaldırımdan yine ben fırttırı fırttırı yayalara falan dikkat ederek tabii. Süspansiyonu da çok güzel. Yani çok derli toplu. Öyle çok sert, sizi rahatsız edecek bir süspansiyonu yok. Tabii hani uzun yolda her motor rahatsız eder. Bu da muhtemelen rahatsız edebilir öyle çok yarım saat bir saatten fazla oturursanız üzerinde de. Orası kesin ama şey, selesi falan, selesinin ergonomisi de rahat. Oturduğun zaman öyle tuhaf kalmıyor yani, kötü hissetmiyorsun kendini. Evet. Yine Tezak motorun önüne her zamanki gibi geldim. Gençler, beni görüyor musunuz? Hocam da artık görünmüyorum ya. Söylemenin de alemi yok. Kontağı kapatayım. Yine immobilizer ışığı yanıyor burada. Kırmızı yanıp yanıp sönüyor. Evet. Bugün çaldığım motor Peugeot Django Sport'tu. yüz elli i.
Tezak Motor'a teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı tanıdıkları için. Her bayi yapmaz bunu. Yani sıfır motoru çıkar oradan, showroom'dan ver. Kimse yapmayabilir ama sağ olsun Tezak Motor yapıyor. Evet. Eğer düşünürseniz fiyatı da bu arada cazip bunun. Yani almaya niyeti olan varsa bence tavsiye ederim. Ama dediğim gibi sadece siyah var, mat siyah ve şey çok da güzel bir boya. Yani biraz önce mesela üstünde hafif toz vardı. Sildim. Silerken bile böyle çok güzel bir hissi var. Yani mat boya olmasın. Ben mat boyaya çok şey bakmam, sıcak bakmam ama bunun mat boyası benim hoşuma gitti. Beğendim yani. Tezak Motor'daydım. Peugeot Django Sport yüz elli. Bu videoda burada son bulsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.